Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün biraz kutu açacağız. Arkadaşlar bu arada tersten açabiliyoruz artık kutuları. Gördüğünüz gibi ben de taktik yaparak açacağım. yedi bin yedi yüz yetmiş yediye destek veriyoruz ilk. Sonra ayarlardan konumu, yok konum bilmiyorum. Arkadaşlar şu bunun dili şu Espanyol ve işte Espanyol'un altındaki yapıyoruz dili. Şu an hesaba girişimizi yaptık. Başlayalım kutularımızı açmaya. Aa, direkt Poco geldi. Arkadaşlar direkt Poco geldi. Şu savaş kutumuzu da açalım. Tamam. Buradan on elmasımızı alalım. Bu büyük kutumuzu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu savaş kutumuzu açalım. Bir şey vermedi. Son büyük kutumuzdan da bir şey vermedi. Güzel. Poco'yu çıkarttık. Şu karakterlere gelen yükseltmeleri de yapalım. Evet, taktiğimiz güzel. İşe yaradı. Ondan sonra şimdi bu dille bir maç oynuyoruz. Hemen bir maçımızı oynayalım. Çok garip bir dil bu ya. Nece bu? Kesin manyakça. Hayır. E yok artık.
Watch out, here I come. Not the face! I'm too pretty.
Nasıl?
Nerede kızım?
Öldük arkadaşlar. Devam edelim.
Time for trouble.
Hala.
Evet, devam edelim. Arkadaşlar. Bam bam.
Check out my gun.
Bam.
Watch and learn.
Peki erişim isteği ne demek?
Hı? Bilmiyorum.
Watch out, here I come.
Ee, arkadaşlar
Erişim isteği ne demek? Onu e, yorumlarda yazar mısınız?
yok, ben sana söyleyeceğim. <laughs> Yazmanıza gerek yok.
Nice headshot.
Şöyle bir gol atalım.
Galiba Hangout'ta şey çekmem biliyor.
Watch out, here I come.
Anne ver bana.
Golümüzü atalım.
Hangisi?
Time for trouble.
Evet, bir maç daha girelim. Ondan sonra orada beleşten bulumuzu da alacağız. Bu arada arkadaşlar demiştim ya o şey e, o şey işte Brawl Ege falan, ben onun adını değiştirdim. Evet, onun adını değiştirdim. Bumba yaptım. Yani artık değiştirmek için altmış elmas lazım. Arkadaşlar bu arada benim hani şu sendili hesabım, ben onu da vereceğim. Çekilişte. Çekilişe gelmeyi unutmayın. Kazandık maçı bu arada. Güzel oldu, kazandık.
Canlı yayın yapıyor musun?
Oh, bayağı bir jeton geldi arkadaşlar.
Yapalım bir de. Hı?
Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü bugün Sendili hesabımın çekilişini de yapacağım. Bunu da burada aldık.
Canlı yayın açalım bakalım.
Bugün ee, saat saat kaç? Bugün saat ee, on birdeki canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.